Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Ash karakterinin 4. skill'i üzerine olan bir build'in rehberini paylaşacağım arkadaşlar. Bir öncekisinde 1. skill üzerine armor parçalayan bir build paylaşmıştım. Şimdi hep beraber 4. skill'in neler yaptığına bakalım arkadaşlar. 4. skill'de biliyorsunuz klonlar gönderiyoruz arkadaşlar. Bu klonlar sizin yerinize, resimde de görüyorsunuz, çarpışıyor. Siz olduğunuz yerde durabilirsiniz. İsterseniz 3. skill'e basarak teleport olup aynı aksiyonu siz de yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim yaptığım build'e bir göz atalım. Nerede? Armor Breaker paylaşmıştık. Silent Ulti. Ben burada sizlere çok güzel bir build yaptım arkadaşlar. Kullanmış olduğum Augment de bu. Rising Storm. Burada Blade Storm, yani 4. skill'e bastığınız anda arkadaşlar yakın dövüş combo sayısı 4 artıyor. Artı arkadaşlar 10 saniyede combo süresi pasif olarak size geliyor. Bunun önemini hep beraber birazdan göreceğiz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Elime de seviyesiz bir kılıç aldım. Yani bu kılıç Nami Sky'da. Seviyesiz, yani 0 level, hiçbir modu yok arkadaşlar. %10 kritik şansı var. 1.5 katlayıcısı var. Size bu build'de elinizdeki silahın önemli olmadığını göstermeye çalışacağım. Bunlar her zamanki gibi 185 seviye arkadaşlar. Şimdi 4'e basıyorum. Hedeflerimin kafalarının üstünde bakın beyaz bir şeyler çıkıyor. Kelebek kanatları gibi. Bir daha 4'e basıyorum arkadaşlar. Şu an hasar vermeye başladı klonlarım. Gördüğünüz üzere ortadan kaldırdılar ve sağ altta 12x combo sayacım oldu. Yeniden 4'e basıyorum. Gönderiyorum arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama şöyle yaparsam şu an Arcane Strike aktif. Arcane Fury'yi de aktif etmeye çalışıyorum. İnadına aktif olmuyor. Fury aktif oldu. Şimdi dördüncü skill'e basıp gönderdim. 30 bin küsür olan hasar 74 bine yükseldi arkadaşlar. Yeniden şöyle göstereyim.
Sağ alttaki 12x combo sayacım 12x iken 30k küsür vuruyor. Kesme hasarı 4. skill. Strike aktif. Boş bir silah kullandığım için şu an buraya aktif olmamak için direniyor. Evet, tamam. Şimdi seçtim arkadaşlar. Bütün önüme gelenleri. Bakalım ne olacak. 74.000, 74.000. Utanmasa herkese tek atıyor şu an. 74.000, 40.000, 74.000. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben hiçbir şey yapmadım. O benim yerime savaştı. Bunu görünmez bir şekilde yaparsanız arkadaşlar daha az enerji gidiyor. Yani böyle basıp işaretleyip gönderirseniz sizden daha az enerji gidiyor. Haberiniz olsun. Her yaptığınız işaretleme sizden belli bir, bakın şimdi 231 enerjim var. Bastım. Bakın 190, 160, 110, 50'ye kadar düştü enerjim. Basıp gönderiyorum. Enerjim 50'ye kadar düştü. Ve enerjim şu an yükseliyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? 50'den 150'ye, 200'e geri çıktım. Bir nevi ne demek oluyor? İşaretlerken harcamış olduğun enerjiyi imha ettikten sonra geri kazanıyorsun. Çok güzel bir şey. Şimdi sizlere eğer yapmak isterseniz arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bunu Helminth yeteneğini geminizde aktif etmeniz lazım. Şimdi Fury'yi bir aktif edelim. Strike'ım aktif oldu. Fury aktif. Bakın. 1'e basıyorum. 4 ile işaretliyorum arkadaşlar. Kaç K kesme vurdu? 720K. 720K arkadaşlar. Yeniden işaretledim. Tek atıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Tam 720K kesme vuruyorum. Ama bu şekilde işaretlersem 34K. Onun da iki katını biliyorsunuz. Arcane Fury aktif olduğunda kaç K'ydı?
74K. Neredeyse 10 katlık bir hasar artışı var arkadaşlar. 74K'dan bakalım. 74K'dan 720K'ya çıkıyor. 10 kat değil mi arkadaşlar? Yani azımsanmayacak bir hasar. Yeniden şöyle göstereyim. Bu daha da fazla hasar isteyen arkadaşlarıma hitap eden bir teknik. Gidiyorum. Gel bakayım buraya. 1'e bastım. 4'e bastım. 338K hasar. Ben Fury'yi aktif ediyorum arkadaşlar. Tam 720K hasar vuruyorum. Diğerinde 70K'ydı. Burada 700K. 10 katlık hasar daha isterim ben diyen arkadaşlarım işte şunu yapması gerekiyor. Ben burada Banshee'nin Silence'ın yeteneğini kullandım. Bu Silence yeteneğine de arkadaşlar Savage Silence augment'ini buraya koydum. Silence aktif durumdayken bitirici vuruş %300 şans artar diyor. Bunu kullanabilirsiniz. Görevlerinizde bu birinci skill'e bastığınız zaman arkadaşlar bakın kafaları karışıyor. O anda işte 4'e basmanız lazım. Kafaları karıştıktan sonra normal hale geçerlerse yürüyüşe bu ne oluyor? Etkiyi yitirdi skill. Bunu bastıktan sonra 4'e basıp yaratıkları seçiyorsunuz. Bir daha 4'e basıp klonları gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bunu da Deimos'taki oğuldan aldığınız Hermin segmentiyle yapıyorsunuz. Alması çok basit arkadaşlar. Anneden görevleri yapacaksınız. Tokenleri babaannede takas edeceksiniz. Her gün orada mevki kasacaksınız. Mevkiniz 3 ranka ulaştığında sendikasında, Deimos sendikasında oğuldan gidip Hermin segmentini alıp buradaki yeteneği kaldırıp yerine Banshee'nin Silence yeteneğini koyduğunuzda bu build sizin için bir efsane haline gelecek. Kullandığım silah da arkadaşlar bu şekilde. Burada ne demeye çalışıyorum? Sizin elinize kullanmış olduğunuz silah verdiğiniz hasarı etkilemiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nikana Prime var bende. 720k hasar vuruyordum. Bakın full build'li. Hemen gidelim. Bakalım vuruyor mu? Güçlü bir silah taktım. Evet. Önce bir 12x'e çıkacağız. Ben böyle seçtiğim zaman da biliyorsunuz combo sayacımı arttırıyor. 3x, 4x.
Onyx. Sağ altı görüyor musunuz arkadaşlar? Enerjim gitgide yeniden eski haline döndü. Şunları da imha edeyim. Bakın o zaman da 34K vuruyorduk. Şimdi 34K vuruyoruz. Evet. İmha ettim. Şimdi Silence'lı bu ili denemeye geldi. Onun için ne yapıyorduk? Burayı bir kere aktif ediyorduk. Bastım arkadaşlar. Şuraya bir gönderdim. Bakın yine 720K vurdu. Bu ne demek? Kullanmış olduğunuz Ash karakterindeki silah 4'e bastığınız zaman verdiğiniz hasarı etkilemiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz 720K tek atıyor. 720K'lık bir kesmeden bahsediyoruz. Gerçekten güzel bir build oluyor. Ben burada arkadaşlarıma şunu tekrardan hatırlatıyorum. Kullanmış olduğunuz silah isterse dünyanın en kötü silahı olsun. Karakterin yeteneğindeki etkiyi bu silahlar arttırmıyor arkadaşlar. Bu build'de ve daha fazlasına benim web sitemden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dün Ash'in birinci skill'i üstüne olan armor parçalayan build'i paylaşmıştım. %187 armorunu kırıp yüksek hasar veriyorduk. Bu yapmış olduğum rehberde de sizlere normal hedeflerin armorunu parçalamadan onlara dördüncü skill'i atıp klonlarınıza nasıl yüksek hasar verirsiniz onu göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Yakında daha çok build'le karşınıza çıkmayı planlıyorum. Twitch'teki canlı yayınlarıma halen davetlisiniz arkadaşlar. Yayınlara ara vermiyoruz. Sağlıcakla kalın diyorum. Görüşürüz arkadaşlar.